Eğitim Gücü Sendikası Seydişehir İlçe Temsilciliği olarak Mahmut Esat Ortaokulu'nun yaşadığı soruna kayıtsız kalmamız mümkün değildir. Hem Seydişehir Kaymakamlığı'na hem de Seydişehir İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne resmi müracaatlar yapılmıştır. Mahmut Esat Ortaokulu öğrencileri kalabalık sınıflarda bina yetersizliği sorunu ile eğitim öğretime başlamıştır. Bu sorun Mahmut Esat Ortaokulu velilerini, öğrencilerini endişelendirmektedir. Ayrıca kalabalık sınıflarda eğitim öğretim kalitesinin düşme tehlikesi Mahmut Esat Ortaokulu öğretmenlerini çaresiz bırakmaktadır. Yıllardır devam eden bu soruna İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü neden sessiz kalmaktadır? Eğitimde sıkıntılar her yerdedir. Yeni dönemde veliler, öğrenciler, öğretmenler huzursuzdur. Seydişehir ilçesindeki bina yetersizliği, okulların kalabalık sınıflara dönüşmesi, ikili eğitim sorunları ve daha birçok veliyi, öğrenciyi, öğretmeni ve eğitim çalışanlarını mağdur etmektedir. Soruyoruz, İlçemizdeki çığ gibi büyüyen okul ve eğitim sorunlarına İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü başta olmak üzere yetkililer neden sessiz kalmaktadır? Mahmut Esat Ortaokulu'na ait mevcut ek binanın bir an önce geri verilmesi zorunluluk haline gelmiştir. Haksız tahsis işlemiyle Mahmut Esat Ortaokulu'ndan koparılan mevcut ek binanın geri verilmesini istiyoruz. Her yerdedir. Yeni dönemde veliler, öğrenciler, öğretmenler huzursuzdur. Seydişehir ilçesindeki bina yetersizliği, okulların kalabalık sınıflara dönüşmesi, ikili eğitim sorunları ve daha birçok veliyi, öğrenciyi, öğretmeni ve eğitim çalışanlarını mağdur etmektedir. Soruyoruz, İlçemizdeki çığ gibi büyüyen okul ve eğitim sorunlarına İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü başta olmak üzere yetkililer neden sessiz kalmaktadır? Mahmut Esat Ortaokulu'na ait mevcut ek binanın bir an önce geri verilmesi zorunluluk haline gelmiştir. Haksız tahsis işlemiyle Mahmut Esat Ortaokulu'ndan koparılan mevcut ek binanın geri verilmesini istiyoruz. Eğitim ve Bilim Gücü Dayanışma Sendikası, Konya İl Temsilciliği ve Seydişehir İlçe Temsilciliği olarak sorun varsa çözümü de vardır diyerek ilçemizdeki eğitim sorunlarına duyarsız kalmayacağımızı, başta okulumuz ek bina tahsis sorunu olmak üzere tüm eğitim çalışanlarımızın talep ve görüşlerinin gür sesi olmaya devam edeceğimizi ifade ediyoruz. Bugün burada basın açıklamamıza katılan basın mensuplarımıza, eğitim çalışanlarına ve öğretmen meslektaşlarımıza, eğitim gücü, eğitim sendikalarımıza, Eğitim İş Sendikası Ertan Bey'e teşekkür ediyoruz.